Sinema keşfedilmeden önce sponsorluk keşfedilmişti. Allah'ım. <laughs> <laughs> Sinemanın içine ettiniz Yani ne demek bu? Biz Pelin Şafak'la anlaştık mıydı? Sponsorluk işi kendiliğinden çözüldü ya. <laughs> Pelin Şafak sette bir star. Mutluysa alt tarafı bir figüran yani. Adın neydi senin canım? Mutlu. Mutlu. Aa ne mutlu. Gel Mutlucuğum gel. Ha? Sabun olan var mı sabun? Bunu sen kim, kim getirdi lan? Ay hocam ne eğlenceli çocuk değil mi? Lan tutun şunu! <laughs> Senin anasını! Benim Pelin Şafak'a olan zaafımı kullanma. Ağzını burnu kırarım seninle. sesim. iyi misiniz? Zaafınız mı var? Köpekleri <laughs> salın, Hiç jandarmayı arayın. Kime? Pelin Şafak. Sen nereden biliyorsun lan? Şimdi söylediniz. Azıcık kriz anlıyor et oğlum. Fette kimseye telefon numarası vermek ya da telefon numarası almak kesinlikle yasak. Yoksa sizin ağzınız... Sanatçı arkadaşlarımıza karşı niye ağzını bozuyorsun? Götveren. Figuran. Figüran, 28 Kasım'da sinemalarda. Göreceksiniz. Vizyona girsin, 5 milyon yapacak, 5 milyon. Amanın, amanın, amanın yandım. Gidip nedir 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 bandım. Ne devamı sandım, para dedim aldım. Gidip nedir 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 bandım. Figuran, yılın en kral komedi filmi. 28 Kasım'da sinemalarda. Unutmadan filmi izle, biletini atma. Hollywood'a giden 3 şanslı kişiden biri ol.